Alo? Ne? Kaza mı? Ne olmuş? Nasıl? Anlamadım. Kim ölmüş?
Dur şurada.
Aa, Sabriye abla.
İşte çalınanlar. İki bilezik dışında hepsi tamam.
Girsene Sabriye abla.
Geç içeri. Çok pişman olmuş Semiha Hanım. Ama geri getirmeye utanmış. Özür dile hayattan.
Özür dilerim.
En çok Ekrem Bey sevinecek. Evde yoklar mı?
Olanları bilmiyorsun tabii Sabriye abla.
Ne oldu?
Görevliler geldi, Lamia'yı alıp gittiler.
Ne?
Sonra da bir kaza oldu. Ekrem Bey komada. Dede de öldü.
Aman Allah'ım!
Aa, Sabriye abla, Sabriye.